Gülben gelebilir miyim?
Gir. Palton orada. Onu daha kaç defa yaşatacağım sana bilmiyorum. Daha kaç defa utandıracağım seni. Sen bunları hiç hak etmiyorsun.
Gülben, lütfen. Bak, benim tek umurumda olan şey senin üzgün olman. Başka hiçbir derdim yok. O yüzden sen şimdi söyle bana. Sana bir şey mi dediler orada? Canını sıkacak bir şey mi yaptılar? Ha? Belki o Esra bir şey.
Söyledim ya. Onlar bir şey yapmadı.
Neden korktun o zaman?
Korktuğumdan değil.
Neden peki?
Konuşmak istemiyorum Anna, lütfen.
Sen onların arkadaş olduğunu biliyorsun. Daha önce birlikte gördün onları.
Beraber gecelediklerini bilmiyordum.
Esat artık umurumda değil demiştin.
Ya yalan söyledim ya. Tamam mı? Oldu mu? İğrenç bir insanım ben. İçimde dışımda leş gibi benim, tamam mı? Rahatladın mı? De şimdi ne diyeceksen sonra da çık. Çık git.
Gülben, ben senin böyle düşündüğünü bilsem o Esra'yı asla taşımazdım buraya.
Han. Anlamıyorsun ya. Anlamıyorsun. Esra hiçbir şey yapmadı ki. Ben kendi kendime gelin güvey oldum. Yine ben düştüm. Ben kendim olmayacak şeylere inandım. Esat'ı ben yanlış anladım. O bana üzüldüğü için görüşmüş benimle. Yalnızım diye.
Bir dakika, bir dakika. Siz Esat'la görüşüyor muydunuz? Benim neden haberim yok bundan?
Olsa ne yapardın? Yine uyarır mıydın beni?
Sana üzüldüğü için iyilik olsun diye seninle görüşüyor mu derdim. Ne derdim?
Bak güzelim, bu senin hatan değil. Onun hatası. Sana umut vermiş. Bunca yaşanan şeyden sonra bunu tahmin etmeliydi. Bu herif aptal mı ya?
Belki de ben akıllandım sandım. Ha, lütfen sen yani gidip ona hiçbir şey söyleme. Bu beni daha çok utandırıyor. Konuşmayın ya artık beni. Yok sayın ne olur. Ben zavallı durumuna düşmekten o kadar yoruldum ki. Yok sayın beni.
Bunları benim yukarı çıkarmamı ister misin? Sen çıkma istersen şimdi dışarı. Ablam nerede?
Karına sor.
İnci ile beraberler mi?
Babaya ilaçlarını sen verir misin? Ben uyumak istiyorum.